Eskiden gelen misafir yatılı mı nasıl anlarlardı? Misafir eğer mahalle gibi yakın bir yerden gelmiyorsa gece kalıp kalmayacağını ev sahibi soramayacağından misafir bunu ya söz arasına sıkıştırır ya da bir işaretle belli ederdi. Müsahipzade Celal dış giyimlerinin üst bölümü olan yaşmakların bunun için nasıl kullanıldığını Eski İstanbul Yaşayışı adlı kitabında anlatır. Ferace bir tür pardüstür. Yaşmak iki bölümlü bir başörtüdür. Başı örtülen bölümü içlik diye adlandırılır. Müsahipzade bu dış giyimin hangi parçasının çıkarılmasının ne anlama geldiğini şöyle anlatıyor. Eski zamanlarda hanımlar bir misafire gittikleri zaman ferace ve yaşmaklarını çıkarırlar. Eğer gece yatısına gittilerse de içliğini de çıkarırlardı. Yok gece kalmayacak döneceklerse içliklerini çıkarmazlar. Ev sahibi de misafirin gece kalmayacağını anlamış olurdu. Son zamanlarda bu usul değişerek ferace ve yaşmağın alt kısmını muhafaza ederek gece kalınmayacağı anlatılmış olurdu.